Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün az malzemeyle yağ çekmeyen pufudik pufudik pişiler yapacağız sizlerle beraber. Evet, şimdi tarifimize geçelim. iki su bardağı ılık su. Benim bu e, kupa bardağım iki su bardağı alıyor. Normal iki yüz milimlik su bardakları. iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tepeleme maya iyice çırpıp şekeri ve mayayı eritiyoruz. Şeker ve maya eridikten sonra unumuzun yarısını ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Şeker mayayı aktifleştiriyor. Onun için e, mutlaka şeker ve mayayı beraber karıştırıyoruz. Unu en son aşamada ekliyoruz. Bütün mayalı hamurlar için geçerli. Unu baştan eklerseniz eğer e, mayanız aktifleşmeyecek, hamurunuz şişmeyecektir. Evet, kalan unumuzu da ekleyip gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı tuzumu da ekleyip iyice hamurumu elimi ıslata ıslata yoğuruyorum. Yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Daha sonra üstünü e, bir poşet yardımıyla, temiz bir poşet yardımıyla kapatıp bir sofrayla üstünü iyice örtüp en az bir saat mayalandırıyorum. Mayalandırma işlemi çok önemli. Bir saat mutlaka mayalandırın. Yoksa pişileriniz şişmeyecektir. Daha sonra unla e, hamurumun havasını aldım. Aslında elinizi hafif hafif yağlayarak yapsanız daha iyi, yapışmayacaktır. Yumuşak olduğu için unlaya, unlayınca bile yapıştı elime. Bu şekilde cevizden biraz büyük bezeler yapıp üstünü kapatıp bir beş dakika daha bekletiyoruz. Aslında istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ben birazcık büyük yaptım. Çünkü e, kızartınca da şişiyorlar ve daha büyüyorlar, daha çok büyüyorlar. Gördüğünüz gibi üstünü kapatıp bir beş dakika daha da bu şekilde mayalandırdım. Evet, elimizi yağlayınca daha iyi oluyorlar. Elimize yapışmıyor. Elimizi yağlayıp tabak içinde biraz büyük, biraz elimizi bastıra bastıra biraz tabaktan küçük olacak bir şekilde hamurumuza şekil veriyoruz. Ortasını açıyoruz ki hamurumuz güzel kızarsın, içi de güzel pişsin. Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde verdikten sonra kızartma işlemine geçiyorum. Altı kısık bir şekilde kızgın olan yağımıza pişilerimizi kızgın olan yağımıza pişilerimizi bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi altlı üstlü iyice kızartıyoruz. Bu arada arkadaşlar suyunuz ne ılık olacak ne de e, ne ılıktan sıcak olacak ne de ılıktan soğuk olacak. Eğer öyle olursa hamurunuz şişmez, mayayı aktifleştirmez. Bu da önemli bir püf nokta.
Altı kısık bir şekilde pişiriyoruz ki pişilerimizin içi de pişsin. Eğer altı gür olursa dışı hemen kızarıp içi hamur kalacaktır. Bu da önemli bir püf nokta. Bütün püf noktalara uyarsanız benim yaptığım gibi güzel pufidik bir pişi yapmış olacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalım yeni, desteklerinize ihtiyacım var. Hoşça kalın.